Atanın kazanacak olduğu bir maçtı. Rakip attı, kazandı. Biz yakaladık birkaç pozisyon, değerlendiremedik. Tabii kadro kuramamak, transfer yapamamak, transfer yasağının olması sizin elinizi kolunuzu bağlıyor. Yani hücum oyuncusu değiştiremiyoruz. Zaten tam hücum oyuncularıyla oynamıyoruz. Yani stoperi orta saha yapıyoruz, orta sahayı santrofor yapıyoruz. Rakiplerimiz aynı bölgenin oyuncularını değiştirirken ve ellerinde iyi oyuncular varken maalesef biz işte iki bin iki iki bin üç doğumlu beş tane oyuncuyla oynamak durumunda kaldık. Yani önde kontrol edemeyen, top hakimiyeti çok kolay olmayan oyuncuların yanına bu sefer daha yaşlı oyuncular koyup orada topu elde tutmak istiyoruz. Bunlar bir hoca için en zor olan şeyler tabii. E bunu taraftarımız biliyor. E, bu arada oyuncularımızı da bağırmış oluyorlar. Halbuki oyuncularımız çok fedakar davranıyorlar, iyi çalışıyorlar. Ellerinden gelen her şeyi de yapıyorlar. Ama karşıda şampiyonluğa kurulmuş, e, çok geniş kadroya sahip bir ekip var. Bununla başa baş oynuyorsunuz. Hatta öne geçebilecek fırsat da yakalıyorsunuz. Fırsatları yakalıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Rakipler tabii kendi bölgelerinin oyuncularıyla oynadığı için avantajlı oluyor. Hakem arkadaşlar da bunu ben geldiğim günden beri söylüyorum. Yani sanki e, Balıkesirspor düşmüş ve e, ona çalınacak düdükler onu etkilemeyecek. Ya beni etkili, etkileyecek, etkilemeyecek. Benim yaşamımı etkileyecek, benim oyuncumun geleceğini etkileyecek. E, herkesin transferini etkileyecek. Artı küme düşmemeye oynayan veya şampiyonluğa oynayan takımların rakiplerini etkileyecek. Yani sen orada normalde bizim pozisyonumuz faul çalınacaksa bize çalınması lazım. Hem bizim aleyhimize çalıyorsunuz, hem sarı kart gösteriyorsunuz oyuncuma, hem bana sarı kart gösteriyorsun. Ve ondan sonra da gol yiyoruz. E bunlar e, çok e, iyi şeyler değil. İyi şeyler değil. Bu, bu düdükleri biz çok yedik. Penaltı da yedik böyle. E, çok pozisyonumuz verilmedi. Ama e, mücadele, oyuncularım ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Rakibi durduruyorlar, pozisyon buluyorlar, pozisyon üretiyorlar, dürüst oynuyorlar, dürüst mücadele ediyorlar. Her şeylerini ortaya koyuyorlar. Aşağıda sanki şampiyonluğu kaçırmış, şampiyonluğu kaçırmış, sanki bir maçtan çıkmışlar gibi öyle heyecanları vardı. Rakibi tebrik ediyorum, oyuncularımı öpüyorum. Taraftarımız da daha oyuncularımıza şartların e, bilinirliğini göz önünde bulundurarak e, destek vermelerini istiyorum. Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi tabii mutluyuz önce. Yani iki hafta <clears throat> özellikle üst üste kazanmak. Bu hafta en son maçı biz oynadık. Bizden önceki tüm rakiplerimiz kazanmıştı. Ee, ya bu periyotta bir daha böyle bir maç yakalamamız zordu. Çok zor bir maç olacağını biliyorduk. Yani e, özellikle Balıkesir'in e, bulunduğu ortama bakmadan tüm maçlarda iyi ve diri oynadığı bir gerçek. İlk devre karşılıklı goller, kaçan goller var. Hem bizim açımızdan hem de Balıkesir açısından. Sahada iyi bir mücadele vardı. Ee, ikinci devreye çıkarken biraz daha tempomuzu arttırmamızı söylemiştim. Yani ilk devredeki tempoyla üretmek ve maç kazanmak zor diyordum ama e, inat ettik. Yani vazgeçmedi çocuklar. Ve bir yan toptan güzel bir golle galibiyet aldık. Ee, tabii bu galibiyet bizim için gerçekten çok önemli. Yani önümüzdeki hafta bayız. Ondan sonra da Kocaeli'ye gidiyoruz. Şimdi daha moralliyiz. Şimdi daha güvenliyiz, daha özgüvenliyiz. Ee, e, bu yola çıktık. Yani bu yolda geldiğim günden itibaren on bir puan alan bir takım var. Ee, bu da iyi yolda olduklarını gösteriyor. <clears throat> Çünkü özellikle ben geldikten sonra e, takım olarak iyi tepki veren Denizlispor vardı. Bugün de bunu bir galibiyetle süslediler. Oyuncularımı da tebrik ediyorum. Maçın son dakikasına kadar bırakmadılar. İyi bir galibiyetle dönüyoruz. Artık bu galibiyet bizi önümüzdeki haftalarda daha iyi götürecektir diyorum. Tamam.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Teşekkür ediyorum.